Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu ben çekeceğim ama yanımda gene Damla var.
Evet, ben varım.
Çünkü bugün Damlaların evindeyiz. Evlerimiz birbirine yakın ama ben bugün Damlaların evindeyim. Her neyse. Bayağıdır sabahtan akşama kadar oturuyorum. Saat şu an 7 olmuş, yeni fark ettim. 8 olmak üzere. Her neyse. Her neyse. Bugün Allah kahretmesin.
Artbook yapacağım.
Tıklamadım. Bugün sizlerle artbook yapacağım. Ne artbook olacak? Koton markasının şeysini, neyse, logosunu yapacağım.
Logosunu.
Ya bunu yapacağım ya da bunu. Bunu yapayım değil mi? Bu daha mantıklı oldu.
Evet, bunu yap.
Her neyse. Bunu yapacağım. Bu serinin devamı gelecek. Hatta Damla da bunun hakkında videolar çekecek. Ben serinin başlangıcını yaptım sadece. Bugün zaten bir video çektik. Onu da buralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. <laughs> Her neyse, kanalımızdan izleyebilirsiniz. Şimdi ben çok uzattım. Hemen başlıyorum. Hatta söyleyeyim ilk başta. Birisi Koton'un veya başkasının bir şeyini yaptıysa hiç haberim yok. Bunun için de ilk başta özür diliyorum. Ve ya şu an ben sadece bu yola çıkışım da çok farklı bir yoldan aslında.
Araştırmadan yapıyoruz şu an.
Hem ararken onu da söyleyeyim. Ben aslında dün akşam film izliyordum. Filmde genel izleyici kitlesi diye bir yazı çıkmıştı. Yazıda onu gösteriyordu. Ben de hani dedim, benim aklıma geldi. Tam MSP ile alakalı şeyler vardı. Onun hakkında videolar çekeyim diye düşündüm. Ondan sonra öyle başlayayım dedim. Ben Damla'ya söyledim. Damla da olur dedi. Daha sonra hani genel izleyici kitlesi yazınca Koton'unki çıktı. Ben de Koton'unki daha kolay olur diye Koton'unkini yapayım dedim. O yüzden bugün Koton'unkini yapıyorum. Evet, şimdi başlayayım. Şuradan siyah yapacağım tabii ki. K harfini yapacağım. Normal K mi oluyor o zaman? Normal K oluyor değil mi Damla?
Evet.
Herhalde öyle. Bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Başkası yaptığı için onun emeğine de bir şey diyemem ama bu benim aklıma gelmişti. O yüzden öyle yaptım. Bence bu K değil ya.
Bence şey de yapabilirsin hani K yerine renk renk videolarda onları tek tek kendin izliyorsun ya.
Şu daha kalın. Bence bu olur. Ama çok büyük olur. Bence bu tam oluyor şu K. Değil mi?
Evet. Evet.
Şöyle büyüteyim. Dediğim gibi başkası yaptıysa özür dilerim.
Şimdi bence ben kolaya kaçtım bugün. Ama bilmiyorum yani kutununki daha hani çiçek deseni varmış gibi geldi. O yüzden bunu seçeyim.
Bence bunlar da yapabilirdin.
Neyi?
Bunlar da K'yi yapabilirdin.
Bundaki yok ya, daha çok zor olurdu. Evet. Tam rengini tutmuyor mesela. Şu an kafama göre yapıyormuşum gibi duruyor ama. Dediğim gibi bu serinin de devamı gelecek. Evet Damla, biraz konuşmak ister misin?
Evet arkadaşlar. Ne desem şu anda bilemedim ki.
Arkadaşlar biz canlı yayın da yapmayı düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın lütfen.
Bu arada arkadaşlar hani canlı yayını nasıl desem e-postayı onaylamadan önce hani programlar falan yapılıyor ya. Onun nasıl yapıyoruz onu, yani öyle bir şey varsa yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu çok garip oldu ya. Ortada bir kare olmaz. Aa, tam aklıma bir fikir geldi.
Biraz büyütsem belki tam olabilir.
Evet, öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, benim VIP oldum diye bir videom vardı. Onun altına birisi o bir kere VIP değil VIP diye yazmış. VIP olduğunu ben de biliyorum. Ondan öğrenecek değilim. Bu arada size demiyorum, sizi etkilemesin. Ben sadece o arkadaşı diyorum. O arkadaş da yani bu videoyu izliyorsa görmüştür. VIP olduğunu ben de biliyorum. Çok gıcıma gitti.
Efendim abla. Annemle babam aşağı indi. Ben de evdeyim arkadaşımla.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Ben de yanında oturuyorum.
Ben videoyu durdurayım. Telefon konuşması bitene kadar. Neyse. Ya da devam edeyim ya. Bu K bence olmadı. Ben o yüzden K'yi sileceğim. Böyle yapmayı düşünüyorum. Damla da geldi zaten. Ben Damla K'yi beğenmedim de bu kutucuklarla nasıl yapacağım?
Biraz uğraştırıcı olacak ama yani
Olacak. <laughs> Fazla uğraştırıcı olacak.
video tam olarak yani yeter mi video onu tam olarak bilmiyorum.
Sanırım yeter herhalde yani, bilmiyorum.
Biraz ayarlaması zor yani.
K'nin yani bitişlerini. Ama bence O oldu. Yani. Değil mi? O becerdim.
Evet, o olmuş.
Arkadaşlar bu K'yi nasıl yapacağım? <laughs> Yani dert bana şu an. Neyse arkadaşlar. Böyle yapacağız işte. Evet arkadaşlar, ben K yapmayı buldum. Size tam olarak göstermedim ama olsun. Anlamışsınızdır. Aa, ben yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Oh my god. Evet arkadaşlar, bizim aklımıza video fikirleri falan gelince yazıyoruz. Sizin aklınıza video fikirleri geliyorsa ya da bizim çekmek istediğimiz videolar varsa. Evet arkadaşlar, kapı çaldığı için bölmek zorunda kaldım. Hemen böldüğüm için de özür dilerim. Bilmiyorum. <laughs> Damla zaten kapıya koştu. O yüzden ben böyle devam edeceğim. Şunun kalınlığıyla T'nin kalınlığı aynı olması için bakıyorum nasıl diye. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. <laughs> Damla orada konuşuyor kendi kendine. Damla'nın sesleri. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Çok fazla yani T'de <laughs> biraz fazla kare olduğu için yorulacağım. Aa, çok fazla sürüyor. Sizi de sıkmak istemediğim için. Ben bir T yapıp geleceğim, yoksa acayip uzun sürecek arkadaşlar video. Evet arkadaşlar, ben bitirdim ki video uzamasın dedim. Zaten 8 dakika olmuş dedim. Her neyse dedim. Buradaki yazıyı yazacağım ve kaydedeceğim. Bu serinin devamında yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Bu seride sizlere Koton markasının Koton. Allah'ım ne oldu?
Yani şu anda acayip yazdım.
Mahvolmuş durumda.
Kotonu kon yazdım.
Koton. Evet yazdım.
Markasının logosunu yaptık.
Bu arada arkadaşlar başka yapmamızı istediğiniz logolar falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biz kesinlikle sizin dediklerinizi de yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yapacağız. Hatta bu serinin bir sonraki videosunda Damla yapacak.
Evet arkadaşlar.
Biz öyle kararlaştırdık. Allah'tan bir mazi olmazsa Damla yapacak. Belki ben de yaparım. Canım sıkılır, bilmiyorum.
Yani.
Logosunu yaptım. Ne de benimki başka? Evet arkadaşlar, ben hemen bu videoyu, ay bu videoyu diyorum, artık bitirip son halini sizlere göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Belki birazcık kötü olmuş olabilir. Her neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz